Ama nerede, nasıl? Kısa bir görüntü, bir izleyelim, üzerine konuşalım. Şimdi ayrıldılar mı, ayrılacaklar mı, Paris'teler mi, Londra'dalar mı, birbirlerini seviyorlar mı, sevmiyorlar mı derken ayrılık iddialarını yok edecek bir görüntü. Zaten çok yakın, dün akşam ya da bir önceki akşamdan görüntü. Saatlerce dertleştiler, bir kebapçıda romantizm anları diye her yerde. O gördüğünüz kırmızılı hanımefendi Serenay Sarıkaya beresini takmış, kırmızıları giymiş, karşısındaki de Mert Demir. Ne oluyor şimdi bu cephede?
Gene biliyorsunuz ki bunu bir hayran çekmiş. Çünkü gittikleri yer can kurtaran da bir yerde.
Evet. Can kurtaran da bir yer.
Yani şöyle bir şey var.
Hep devamlı oraya gidiyorlarmış.
Devamlı güzel, bir de şöyle bir şey var. Hani çok istemiyorlar bu taraflarda kaldığı zaman Etiler'de, Nişantaşı'nda illaki magazincilerle karşılaşacaksın.
Etiler bebek. Evet.
Ama fark etmez ki artık halk çekiyor ya.
Evet.
Halk çekiyor. Yok o şey diyecektim Ece. Onlarla sevimsiz sohbetlere girmekten kaçınıyorlar.
He, olabilir.
Olay bu. Ya şöyle bir durum var. Zaten şeyini tamamlamış, şarkılarını tamamlamış Mert Demir de. Ama tekrardan şu ara şey vardı. Son bir montaj ve işte editleme gibi işler vardı.
Editleme tabii.
Tekrardan bir geri dönecekler. Küçük bir seyahat olacaklar. Hatta aralarında onun sohbeti de olmuş.
Sen şey diyordun, Serenay Sarıkaya keşke böyle bir sesiyle eşlik etse diye. Acaba var mı?
Ben şöyle söyleyeyim. Kulislerde şöyle bir dedikodu var. Hani ben bunu söyledikten sonra şey gibi oldu ya. Ben de hani vardır olabilir de olmayabilir de gibi şeyler söyleniyor ama ben iddia ediyorum hani aldığım cevaplardan bir şey duyacağız. Ama mesela benim aklıma hep şey geliyordu. Seren'le bir düet diyorduk ya falan filan.
Evet.
Ben biraz daha bizi meraklandırır diye bir back vokal olur, bir sesler, şeyler olur diye düşünüyorum ama ben de siz geçen gün çok güzel bir şey söylediniz. Şarkı gelirse cevap olur.
Tabii. Bence olmalı da.
Şarkı gelirse hani cuk.
Olmalı da. Zaten sesi çok güzel. Sesi güzel olmasa neyse diyeceğim de.
Ben de Nurtuğ insanları susturur.
Kesinlikle. Ama susmazlar yine.
Yani yok yok yani şey gibi olacak bu da.
<laughs> Yine susmayanlar olur.
Ya şey gibi olacak. Ya İngiltere gidiyoruz, fotoğrafımız var. Etiler'de el eleyiz. Burada geldik. Ya daha biz sana ne
Daha ne istiyorsun?
Daha ne olsun?
yapalım?
Ki o mesela ben bere dedim ama o bere değil bandanaymış. O genelde de Serenay'ın taktığı bir şeymiş.
Öyle mi?
Yani evet
O çok kullanıyor. O çok bir şey. Bandana çok
Bere gibi
saklamak için
kullanıyor.
görmüş.
Yok normalde de çok kullanıyor.
değil de evet bir şeyler anlatıyor hararetli.
Ama zaten çok saklanmak istese zaten kıpkırmızı giyinmez. Biraz daha böyle koyu renk giyinmesi gerekir saklanması gereken kişinin bence.
Ya işte Ece'nin dediği gibi artık insanlar paparazzi olmuş ya. Sen istediğin kadar sakla.
Burada bir izleyici.
<laughs> Çeken çekiyor yani.
Ya istediğin kadar sakla aynen ama Icardi yakalanmadı ya.
Sen evet.
Ay ben Icardi'nin ama yani Icardi'nin hiçbir yeri gözükmüyor ki. Kendi o nasıl görmüş ona inanılmaz.
Onu tanıyamaz.
O yakalanmadı. Serenay burada patladı. Ama hep işte genellikle aynı mekana gidiyorlarmış. Birçok kişi de zaten davelde de görmüş onları. Ve bandanasıyla birlikte hararetli bir şeyler anlatıyor Mert Demir'e. Neyi konuşuyorlar acaba?
Sohbet eden bir çift. Bak o çok önemli. Normalde hani ilişkide ne önemli diyoruz ya.
Şarkı yaptık ama ben şurada söyleyeceğim, sen burada gireceksin falan.
Ay, bilmiyoruz artık.
<laughs> Ben hep söyle söyle sonunda yapacaklar. Şarkı söyle söyle.
Sonunda yapacaklar şu şarkıyı.
Ben demiştim diyeceğim yani.
Aynen öyle.
Göreceğiz bakalım. En azından bu güzel bir şey.
Saatlerce dertleşmişler.
Sohbet edebiliyorlar. Ne kadar anlamlı. Aşk maşk neyse. Varsa yoksa o tartışılmaz da ne güzel sohbet ediyorlar.
Şu an şöyle şey var, yeni okumaları da yapıyormuş.
Şimdi
Birkaç teklif gelmiş kendisine. Şu an onların okumalarını yapıyor. Kozmetik firması var, iki tane reklam görüşmesi yapıyor.
Peşinde.
Tabii yani şöyle söyleyeyim ya, Serenay'ın her zaman bir peşinde var Serenay Sarıkaya'nın bir reklam için.
Oo.
Her zaman.
Kozmetik firmaları 2 tane miymiş?
İki tane kozmetik firma var. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Banka reklamını yenilemişti. Önceliği ona vermişti.
Evet.
Evet.
O banka reklamının ilk serisi bittiğinde hemen bir başka banka görüşmek istediğinde hayır demiş. Önceliğim biz daha önce yaptığım anlaşmayla onlarla görüşmeden size cevap veremem.
İlk çalıştığım banka.
Mesela ben bunu takdir ettim.
Etik. Çok güzel.
Ama zaten yani bir bankayla gidiyorsun, ikinci bankayla daha yüksek ücrete mi gidecekti?
Onlara sözüm var. Yok yok. Yok.
Transfer mi olacak?
Ücreti dahi konuşmamış.
He.
Yani orayla benim ilk demiş ki ilk tercihim yani sizle yürüdüm, sizle konuştum. Sizle konuşmadan öbür tarafa asla şey yapmam demiş.
Aynen, yeni çekti zaten. Bu arada bu mekanda ikinci yakalanışları. İlk Araplar çekmiş, patlatmışlar. İkinci kez de yakalanıyorlar.
Araplar zaten hayatımıza girdi ya.
Yani evet ya.
Bir de bir ara biz zaten hep oradayız ya.
Bir de herkes artık zaten bakıyorum mesela oyunculara, yorumlara bakıyorum.
Normal.
Hep Arapça çevirisine bak diyorum yani.
Yarısı Arapça.
O kadar anlamıyorum ki
Aynen.
Abi şeyi görmüyor musun? Ya düzenli neredeyse her hafta gitmiyor muyuz?
yorumları.
Bir oyuncularımız gidiyor ya.
E tabii Burak Özçivit sağ olsun.
Burak Özçivit o sürprizini açıkladı mı?
Önünü açtı, önünü.
Açıkla, açıkla.
Açıkladı reklam.
Ha, reklam. Tamam bak onu kaçırmıştım.
Ama yine şey böyle Arapça mı konuşmuş, bir şey konuşuyor yani. Yine Araplara hitap tabii.
Yeni sürpriz yok. Bir fotoğraf paylaşıp tamam.
Ben pazar günü Burak Özçivit'i gördüm bir arkadaşıyla birlikte.
Sen bir evet bir fotoğraf vardı.
Ay sakın söyleme, adım çıkacak.
Ne oldu o? Yok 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 canım bir fotoğraf.
Ben gruba attım ya. Şey, Hudutsuz Sevda'da oynayan çocuk eşiyle tam yanımdan geçti. Senin haber yaptın.
Burak Çelik'e de hamile olmuş da.
Evet, hamile olan eşiyle. Ben de esprisini şöyle çektim. Aa dedim, bakın arkadaşlar burada kim var, gruba attım. Mehmet de diyor çek çek. Ay dedim, siteden atacaklar beni.
<laughs> Yani yok yok şey. Ben mesela şey merak ediyorum Ece. Son zamanlarda Dubai'ye gittiniz mi?
Dün bu... Yok.
Ben şöyle bir şey geldi mi kulağına? Ben merakımı soruyorum. Yani bilmediğim için cahilliğime verin.
Estağfurullah.
Oralardaki reklam panolarında hiç bizim var mı?
Ay gittiğimde gördüm ben.
Reklam panolarında var mı biz oyuncuların?
Vardı.
Diziler bile vardı.
Tabii.
Dizilerde böyle hani oranın markaları hiçbir var mı?
Var var. Ben bir kere
Ben hep onu merak ediyorum.
İşbirliği görmedim ben.
Beren Saat bir kere paylaşmıştı.
Böyle billboardlarda falan.
Dubai'ye gitmiş, bir dergi kapağındaydı. Kendi paylaşmıştı öyle bir şeyi. Yani dergi kapaklarına çıkıyorlar oradaki dergiler. Onlar çok meşhurlar orada.
Ben hep şey diyorum ya böyle hani
Halit Ergenç'le, Meryem Uzer'le. O.
ben mesela Halit Ergenç'i hiç duymamıştım.
Aa, tabii o şey Muhteşem Yüzyıl'dan dolayı.
Onun rüzgarı hala devam ediyor.
Tabii.
Ben şey Burak
Hala ekmeğini yiyorlar.
<laughs> Evet.
Özçivit'in de orada.
<laughs>
Kıskanmıyorum.
Burak Özçivit'in de
Yok canım.
<laughs>
oradan döndü biliyorsun, o saçını kısa kesip o bıyıklı hali.
Ya.
Orada herkesin bir dönüm noktası var.
Doğru.
Kuruluş Osman o yürüdü gitti zaten Burak Özçivit.
İşte Kıvancı'nın da şey vardı ya işte o da Aşk-ı Memnu'daki ondan önce de vardı.
Behlül.
Evet.
Herkesin belli bir şey var. Hani bir kırılma noktası var.
Kırılma noktası.
12'de oydu.
Ben en son Dubai tatiline gittiğimde televizyonu açtım, şey çıktı, aile dizisi. Kıvanç bildiğin Arapça konuşuyor.
Ay Allah.
<laughs> Serenay ya Habibi diye.
Seslendirme. Şey seslendirmeler nasıl?
Yani kötü tabii. Tam, evet şimdi bilince anladın mı?
Biz gerçek hallerini bildiğimiz için acayip geliyor. Tabii.
Arapça olmuyor. Ama sana o yapay zeka ile var ya neler yapıyorlar artık.
Hem de ne.
Hii, yapay zeka ile beni şu an Arapça konuşturup yayın yaptırabilirler yani o derece.
O yüzden her gördüğünüzde inanmayın.
Yapay zeka işi.
Çok tehlikeli.
Ama ben mesela şöyle bir şey vardı.
Çok korkuyorum ben yapay zekadan.
Ben geçtiğimiz hafta sonu böyle bir günlüğüne Macaristan'a gitmiştim. Çok ilginç değil mi? Ezel yok Ezel. Ezel dizisi kaç sene olmuştur?
Çok canım.
Çok sene.
Macaristan'da hala gösterilir ve hala en çok seyredilen.
Ya. Tabii.
İnanılmaz.
Ya ben orada geziyorum mesela bir iş için böyle gidiyoruz sağa sola yani Türklerden beklersin değil mi normal?
Şaşırma.
Ya Allah'ın Macarı gelmiş bana Ezel Ezel Ezel.
<laughs> Allah'ım Macarı dedi.
Ezeli söyle.
Ya <laughs> arkadaş ben Ezel'in ne? Mesela düşünebiliyor musun? Hala Ezel dizisi yayınlanıyor ve reyting rekoru kırmış.
Türk dizilerini izleyerek Türkçe öğrenen yabancılar var arkadaşlar.
Tabii.
Bu çok önemli.
Yemin ediyorum var dediğin doğru. Benden iyi Türkçe konuşuyor. Türkçe dizilerde öğrenmiş.
Evet.
Şeyi hatırlamıyor musunuz?
Aynen.
O Dubai'deki alışveriş merkezindeki o sular var ya, dans eden su.
Evet, evet.
Evet.
Ezel'in müziğiyle ilk dansa başladı ya.
Doğru.
Onun şeyi çekildi. Bütün Ezel ekibi gitti. Ezel'in o jenerik müziği hatırlayın. O müzikle o sular dans etti.
Allah'ın Macarı. Çocuğuna Ezel.
Ya deme şöyle.
Ya öyle yok iyi anlamda. Oğluna Ezel adını vermiş ya.
Ay yok artık.
Ezel Ezel.
Ya.
Vallahi Ezel çocuğun adı. Ben şok o Ezel.
Ay hiç de öyle şeylere anlam veremiyorum.
Hande ve Burak'ın dizisi Hindistan'da. Fatma Gül'ün suçu ne bile orada yine rekor kırmış Hindistan'da.
Kırıyordur kesin.
Hindistan.
Pançı pinçik pinçik falan filan.
<laughs> Hayırlısı. Neyse ben sizi çok sevdiğiniz bir isime götürüyorum şimdi, Müjde Ar.
Onların konuşması geliyor aklıma da.
Ay çok
Aya
Aa,
severim.
çok samimi bir görüntüydü.
Çok severim.
Dün bakın neredeydi Müjde Ar? Hayır, çeken de bayağı fotoroman gibi çekmiş, film gibi girişi çıkışı, metro içi.
Ve daha yeni bir kaza atlatmıştı değil mi Müjde Ar? Çok ağır bir kaza atlattı.
İstanbul Kartı'nda son iki.
Eşi emin olamadım, o yüzden sustum. Ufuk söyledi, eşi kaza atlatmış.
Hastaneye Müjde Ar'ın da görüntüleri vardı ya, öyle hatırlıyorum ben.
Ufuk bir emin olalım da yanlış bilgi vermiş olmayalım.
Evet, öyle çok öyle hatırlıyorum ben.
Bir şey netleştirelim, ona göre konuşuruz.
Evet, ne istiyorum ona göre konuşalım.
İstanbul Kartı'nda iki geçiş kalmış.
Onu nereden gördün?
Ha, nereden gördün?
Gördüm.
Onu nereden gördün?
<laughs>
Gerçekten.
Ya işte ben de evet ona bakıyorum.
Kimse tanımadı mı? Mesela
Bazıları şey de yapıyor Nurtuğ. Hani böyle konuşsam konuşmasam şey de olabiliyor.
o gerginlik olabilir biraz ama tanınmamış olma ihtimallerini düşünemedim pek. Müjde Ar yani. Ama metroda görüp sanki benziyordur diye düşünmüş olabilirler.
Ya kimse şöyle de bir şey de var hani kötü anlamda yakıştıramamış da olabilir. Ya ne Allah Allah falan demiş olabilir mi yani?
Olabilir, olabilir. Bu arada şu bilgiyi düzelteyim de karı koca beraber giderlerken bir halk otobüsüyle çarpışmışlar. İkisi aynı anda kazaya karışmış. Çok şükür ikisinin de sağlık durumu
Evet evet, çünkü
Allah
çok iyi.
ben hatırlıyorum.
Öyle bir şey yok. Son görüntüleri.
B12'ler işe yarıyor bende bu ara.
<laughs> Ben emin olamadığım için hiç dahil olamadım. Ufuk, teşekkür ediyorum.
Ya ben de ne bulmaya çalışıyorum biliyor musunuz?
Mikrofon intihar etti.
Vardır benim sosyal medyamda da 9-10 yaşında benim Müjde Ar'la fotoğrafım vardı.
Ya ne güzel. Hayranı mıydın?
Hayranıydım ki hala hayranıyım. Vallahi bulamadım fotoğrafı, gösterecektim.
Çok samimi değil mi ama mesela şu an?
Yani zaten önceden de öyleydi ya. Müjde Ar mesela Ya Yeşilçam'a mı ait veya işte o döneme mi ait bilmiyorum. O dönemdeki isimlerin hepsi mi sevilir ya? Hiçbirine mi hani böyle bir antipatik demezsin?
Evet.
Yani
Herkes seviliyormuş.
ben de mesela aynısını şeyde yaşadım.
Niye güldün?
Ay Ufuk, bunu söylemem lazım.
Söyle bakayım.
Söyle.
Söyleyebilir miyim Ufuk?
Kim sevilmiyormuş?
Tamam artık <laughs> ücretsiz geçiyor Müjde Ar 65 yaş üstü diye dedi. Yani çok
Ya of
<laughs> Şaka
özür dilerim
ya.
yaptık.
şu an bunu paylaştığım için.
Şaka yaptık işte.
Ama yani çok, sen niye güldün demesen de söylemezdim ama olabilir.
Ama kötü bir şey değil ki.
Bu aslında hepimizin hakkı.
Ay
Yok yok, ne var?
Bence
sanki hepimiz aynı
Bu verilmiş bir
keşke hepimiz,
yaşta kalacağız.
hak zaten. Bu ne olabilir ki biz
evet hepimiz keşke o yaşlarda böyle değil. O 65 bir de çok genç bir yaş.
böyle gezebilirdik.
Benim annem de bugün 65 yaşına girdi bu arada.
Tabii ki.
İyi ki doğdun anneciğim, seni
İyi ki
İyi ki
seviyorum.
doğdunuz.
doğmuş.
İyi ki beni doğurdun, iyi ki sen benim annemsin. 65 yaş hiçbir şey değil. Ufukçum şu an boşuna böyle bir bilgiyi paylaştı. Neyse senin doğum gününü kutlamış olduk.
Ramazan öncesi ben de Feriköy'e gitmiştim. Oraya çok giderim. Erzincan'da Şener Şen'de.
Ay buldum.
Orada Erzincan'da bir abimizin kahvaltı evi vardı. Bana dedi ki ben de oraya çok giderim. Çünkü hep gelir dedi, kahvaltı yaparız. Ben de hep daha şey derdim ya uyduruyor galiba. <laughs> Kırmayayım diye. Adam geldi.
Aa, <laughs>
Yan masamda Şener Şen kahvaltı yaptı.
Ay ne güzel.
Sonra resmi ben çektim, gazeteye köşeme koymuştum.
Ay inanmıyorum.
Ne kadar güzel.
<laughs> Abi nasıl biliyor musun? Sohbet etti. Adamlar resim çekiyor, sohbet ediyor. Ya ben bir an şöyle bir şey oldum ya, dedim ki kendimi gazeteci olarak tanıtmayıp bir vatandaş olarak fotoğraf çekilip çekilmemeyi düşündüm. Ama o kadar güzel sohbet ediyor ki. Yani dinledim böyle, dinledim böyle, bakıyorum yani.
Şener Şen'le de yani evet çok büyük gurur valla.
Ne güzel Şener Şen. Keşke.
Sonra beraber kendisini Balmumcu'da bir benzin istasyonunda gördüm. Benzin alırken bana ne dedi biliyor musun? Dön, ben seni nereden tanıyorum ya dedi bana.
Hafızaya bak.
Tabii tabii.
Maşallah.
Oo maşallah.
Bana Balmumcu'da söyle, benzincide söyledi. Sonra ben yaptım. Dedim geçen dedim sizin hemşeriniz vardı Erzincan'da kahvaltı yaptık. Evet evet dedi, oradan hatırladım.
Sen de hep benzincide karşılaşıyorsun. Şemal Sam, Şener Şen.
Ya ben anlamadım.
Hangi benzinciye gidiyorsan söyle.
O hangi benzinci? Evet.
Balmumcu'da benzincide. <laughs> Benzini de bu arada hep bir yerden alırım.
Vallahi.
Oraya giderim hep. Orada beni tanıdı mesela. Helal olsun ya.
Evet, ne güzel.
Gerçekten büyük başarı. Bazı kişiler...
Bu arada ben fotoğrafı attım gruba.
Heh.
Verelim mi ya? Müjde Ar'la benim çocukken hayranı olduğum
Aa çok
Çok
için
güzel.
tatlısın. Ece de çok tatlı.
çok eski.
Verelim onu Yaşar.
Çok.
Ha, tatlı mıyım ben?
Evet ya.
Uludağ mı burası?
<laughs> Uludağ.
Neresi? Uludağ.
Uludağ'da Müjde Ar'a gitmiştim. Ben ama çok böyle şey pasif değildim, anladın mı? Atılganım.
Belli canım. Kaç yaşındasın burada?
Ben dedim gideyim. Kaç yaşındayım bilmiyorum ki.
Bence burada maksimum 6-7.
Vallahi çok yüksek.
Evet evet öyle çok böyle.
Maksimum 6-7.
Yanımdaki de kim biliyor musun?
Yok.
Cüneyt Arkın'ın oğlunun gelini Aslı. Benim çocukluk arkadaşım.
Aa.
O da benim burada burnum kırıktı. <laughs>
Aa. <laughs>
<laughs> Ece dikkat ettirmedin
Bak Müjde Ar'ın. Bak
Ya şimdi
yani.
ya Müjde Ar'ın güzelliğine bak.
Yani.
Nur Tuğba bir espri yapacağım diyecek. Senin de arkadaşlarına benimkilere bak.
Ne?
Sayayım mı kim olduklarını? <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Valla sonra Aslı işte Cüneyt Arkın oğluyla evlendi. Ceyda Düvenci'nin de çok yakın arkadaşıdır. Müjde Ar zaten çok güzel, çok havalı, bakar mısın?
Çok güzel. Hala çok güzel bence.
Hala çok güzel.
Hala çok güzel.
Ama ben görüyorsunuz Müjde Ar'ın küçükken de hayranıydım. Şimdi
Evet.
Kaç?
Ama
hayranıyım, değişmedim.
Bu da kaç, bayağı 8-9 yaşındayım herhalde.
Bayağı var değil mi?
Yani 6-7 gibi geldi bana.
Şimdi 50 yılı var mı fotoğrafın?
Tabii.
Kim?
Yok canım, 15 senesi var.
Müjdat mı?
<laughs>
<laughs> Ya.
<laughs> Lütfen arkadaşımı sıkıştırma.
Yok sıkıştırmadım ya.
Kısa bir kaç
Ay kere saat.
Çok güzel fotoğraf ya.
senesi var?
Çok
Evet, çok eski
Evet, anılar,
güzeldi vallahi.
ya, buldum valla.
anılar.